Yapmak üzere gelen herkese ben Fatsa Doğa Çevre Derneği Başkan Yardımcısı Alaaddin Yılmaz'a. Son konuşmayı yapmak için burada bulunuyorum. Gelen herkese teşekkür ediyorum. Derneklerine, özellikle bu kadim şehrin kadim köylülerine teşekkür ediyorum. Onlarla beraber yolumuz uzun, daha çok yolumuz var ama o Mevlüt amcayla, o Cevat amcayla yol yürümek benim için şereftir. Ben buranın çocuğuyum. Burada doğdum. Fındık'la okudum. Geri döndüm. Bu memlekete bir borcum var. Burası benim vatanım. Her birinize teşekkür ediyorum. Sizle yol yürümek şereftir. Birincisi, altın madeninin yarattığı kirlilik bilimsel bir gerçektir. Kimse, hiç kimse bugün mahkemeler görmese bile ağır metal kirliliğini, çocuklarınıza içirdiğiniz sudaki ağır metal kirliliğini saklayamaz. Saklayamaz. Ve biz bugün Fatsa'da fındık bahçeleri, dereleri ve geleceği adına tarihi bir gün yaşıyoruz. Yıllardır meydanlarda bağırdık. Yıllardır yaklaşık 2017 yılından bu yana bu mahkeme kapılarını aşındırdık. Bitmedi, hiç bitmiyor. Burada da bitmeyecek. Bu kirliliği kanıtladık. Savcılık gördü, bilirkişi gördü, akademisyenler gördü, kendileri gördü. ÇED raporuna yazdılar ama mahkeme görmedi. Ama bizim için bitmiş değil. Suçüstü yakalandınız. Neden suçüstü yakalandınız? Çünkü yıllarca bu topluma sıfır deşarj yapıyoruz, doğaya zarar vermiyoruz dediniz. Ama savcılık bilirkişisi, akademik makaleler, bağımsız çalışmalar, tezler buranın kirlettiğini açıkça ortaya koydu. Sizin bu gerçeği görmemiş olmanız bu gerçeği değiştirmiyor. Dosyaya giren bilirkişi raporunda ağır metal kirliliği 2002-2024 yılında yapılan savcılık bilirkişisi. Bir de işin komik tarafı savcılık bilirkişisinin aldığı numuneleri de denetimden sorumlu Çevre Şehircilik Bakanlığı elemanları alıyor. Ve sonuçlar o kadar kötü ki bilirkişi uzun vadede ölümcül risk taşıyabilecek kirlilik vardır diyor. Ama görmüyor. Bir mahkemeler görmüyor. Biz buna alışığız. Yol bitmedi. Yolumuz uzun. Bugün itibariyle yeniden başlıyoruz.
Biz daha önce de ruhsatlarını iptal ettirmiştik. 2 gün sonra yeni ruhsat çıkardılar. ÇED'ini iptal ettirmiştik. Yok ya mahkeme öyle karar vermedi, biz denetim eksikti, denetimini yaptık, devam ediyor dediler. Biz bu kararlara alışız. Ama dün olduğu gibi bugün de yılmayacağız. Bu kadim şehrin kadim, onurlu, vatanını seven, toprağını seven insanlarla yeni bir yola çıkacağız. Ve bugün hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır diyen akılla burayı, bu toprakları o eli kirli kirleticilerden koruyacağız. Ve şimdi buradan tekrar ediyorum. Biz Fatsa Doğa ve Çevre Derneği olarak son ağacı kurtarana kadar mücadelemiz devam edecek. Yollar bitmedi. Biz bu yolu 3-5 tane dava kaybettik. Yok oradan izinler başka türlü diye geldi diye vazgeçecek insanlar değiliz biz. Biz bu toprağa aşığız. Biz bu vatana aşığız. Ve sadece de gün gelecek, tekrar ediyorum, bizim en büyük gücümüz hafızamızdır. Tarihin defterine not alıyoruz. Kimler buna ortak oldu? Kabul ettiğiniz kirliliğe kimler neden oldu? Gün gelecek o defter açılacak. Ve biz de konuşacağız. O gün daha gür konuşacağız. Bu onurlu insanlarla, o köylülerimle o gün bizi susturmaya gücünüz yetmeyecek. Bu tarihi günde yanında yürümekten onur ve şeref duydum. Bu vatanına bağlı, bu toprağına bağlı, bu ağacına, fındığına, el emeğine bağlı çiftçilerimle ve bu insanlarla gurur duyuyorum. Ve bunu sakın unutmayın. Toprağın hafızası unutmaz. Toprak unutmaz. Biz de unutmayacağız. Teşekkür ederim.